İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan. Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Neden İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu tam bu dönemde Ermeni soykırımı konusunu gündeme getirdi ve bu açıklamanın amacı neydi? Dün beri bu açıklama kamuoyunda tartışılıyor. Türkiye Dışişleri Bakanlığı eleştirdi. Ermenistan Başbakanı Netanyahu'nun açıklamasının ne Ermenistan'ın ne de Ermeni halkının çıkarlarıyla hiçbir ilgisi olmadığını açıkça söyledi.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Ermeni kökenli Amerikalı ünlü podcast yayıncısı Patrick Bet
You don't ask us to put boots on the ground. You don't ask us to fight your wars.
That I would have expected to be on the list that recognized the Armenian and Assyrian and the Greek genocide, it would be Israel.
David'e verdiği röportaj sırasında aniden Ermeni soykırımını tanımaya karar verdi. Neden hala Ermenilerin, Süryanilerin ve Rumların soykırımını tanımadınız?
Why haven't you yet recognized the Armenian, Assyrian, and Greek genocide that the Turkish
Aslında bence tanıdık. Çünkü sanırım Knesset bu konuda bir karar aldı.
did to that community?
Bilmiyorum, siz şahsen tanıdığınızı söylediniz mi?
In fact, I think we have.
It's come from the Prime Minister of Israel.
Pekala, az önce yaptım.
Yeah, I just did.
Tamam, buyurun. Bunu yaptığınız için
Okay.
Yeah.
teşekkür ederim.
All right.
Sorunuz için teşekkür ederim.
Well, thank you for doing that.
Eminim dünyadaki birçok Ermeni, Süryani ve Rum bunu söylediğiniz için minnettardır.
Thank you for doing that. I appreciate you. That's important to me, and I'm sure a lot of Armenians, Assyrians, and Greeks around the world appreciate
İsrail yıllardır Ankara'yı ana ticari, bazen de güvenlik ortağı olarak görmüştür. Birkaç hafta önce Knesset'te soykırımın tanınması hakkında ilk tartışma yapıldı, çoğunluk tanınma lehinde oy kullandı ancak konu hiç görüşmeye sunulmadı. Hatta tanınmayı destekleyen İsrail'in eski Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin bile resmi bir adım atmadı.
But because Iran back of this
Netanyahu'nun itirafından sonra Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın tepkisi gecikmedi. Netanyahu'nun 1915 olayları hakkındaki açıklaması, geçmişin acı verici olaylarını siyasi amaçlarla manipüle etme girişimidir. Filistin halkına karşı soykırımda oynadığı rol nedeniyle mahkemede yargılanan Netanyahu, kendisinin ve hükümetinin işlediği suçları örtbas etmeye çalışıyor. 10 yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde soykırımın tanınması için mücadele eden Amerika Ermeni Davası Ofisi, Netanyahu'nun açıklaması üzerine memnuniyetini dile getirmekle kalmadı, aynı zamanda bunu kendi suçlarını örtbas etme girişimi olarak değerlendirdi. Ofis Genel Müdürü Aram Hamparyan, samimiyet için somut eylemlerin gerekli olduğuna inanıyor. 2021'de Türkiye, Ermenistan'la ilişkilerin normalleşmesi müzakerelerinde eski Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç'ı özel temsilci olarak atadı. Ermenistan'dansa bu görev için Ruben Rubinyan görevlendirildi. Bu yılın Mart ayında Başbakan Paşinyan, Erivan'da düzenlediği basın toplantısında ülkesiyle Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşmesinin han meselesi olduğunu belirtti. Ermeni soykırımı bugüne kadar 34 hükümet tarafından tanınmıştır.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev sözde Zangezur Koridoru'nun güvenliğinin uluslararası garantilerle sağlanması gerektiğini ve Ermenistan Anayasa'nın değiştirilerek toprak iddialarının kaldırılmasını talep ediyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise anayasa değişikliklerinin yasal ve siyasi süreçlere bağlı olduğunu kabul ediyor. Bu anlaşmazlıklar barış anlaşmasının imzalanmasını engelliyor ve müzakerelerin hukuki ve siyasi belirsizlikler içinde ilerlediğini gösteriyor.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Al Arabiya'ya bir röportaj verdi ve Ermenistan'ın Azerbaycan'ı Nahçıvan'a bağlayacak yolu inşa etmesinin yıllar alacağından şikayet etti.
Azərbaycanın çox zəif idi. Ordumuz yox idi.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yaklaşık 5 yıldır süren bu müzakere sürecinde Ermenistan'ın yapıcı bir yaklaşım sergilemediğinden yakındı.
Ermənistanın tərəfindən işğal edilmişdi. Nəticədə 1 milyon qaçqın və məcburi köçkünümüz vardı. Həmin dövrdə bu əhalinin sayına görə. Bu səbəbdən Prezident Trump və onun komandası prosesə cəlb olunduqda, vasitəçilik etmək istəyəndə biz onlara belə mesaj verdik.
Böylece Başkan Trump ve ekibi bu sürece dahil olduğunda ve süreci ilerletmeye yardım etmek istediğinde onlara şunları ilettik. Zengezur Koridoru'nun işlemesi ve Azerbaycan vatandaşlarının bu 40 kilometreden fazla yolu güvenli bir şekilde geçebilmesi için güvenilir güvenlik garantileri, uluslararası güvenlik garantileri olmalıdır.
Zəngəzur dəhlizi fəaliyyətə başlamalı və təhlükəsiz olmalıdır. Yəni Azərbaycan vətəndaşları bu 40 kilometrdən çox məsafəni təhlükəsiz keçə bilməlidirlər.
Sadece Ermenistan'dan gelen güvenlik garantileri yeterli olmayacaktır. Aliyev'in tahminine göre Zengezur Koridoru sayesinde Ermenistan taşımacılıktan transit ücretleri alacaktır.
Və rifah marşrutu meydana gəldi.
Asya'dan Avrupa'ya Azerbaycan toprakları üzerinden yapılan kargo hacimlerinin her yıl arttığı göz önüne alındığında, Zengezur Koridoru'nun kıtaları birbirine bağlayan önemli bir ulaşım bağlantısı haline geleceğinden eminim.
Prezident Trump Zəngəzur dəhlizinə öz adını verdikdən sonra əminəm ki, bu layihə çox yaxın zamanda reallaşacaq. Fiziki infrastrukturun, yəni dəmir yolunun tikintisi uzun vaxt tələb etməməlidir.
Şimdi Başkan Trump Zengezur Koridoru'na adını verdiğine göre yakın zamanda gerçekleşeceğinden eminim.
Çünki məsafə yalnız
Aliyev'in boğazına takılan Ermenistan Anayasası'dır. Özellikle de anayasadaki bağımsızlık bildirisindeki atıf. Bildiri şöyle başlıyor. Ermenistan Cumhuriyeti Bağımsızlık Bildirisi, 1 Aralık 1989 tarihli Ermeni SSC'sinin ve Dağlık Karabağ'ın yeniden birleşmesi hakkında Ermeni SSC Yüksek Konseyi ve Dağlık Karabağ Ulusal Konseyi'nin ortak kararına dayanarak.
4 günlük vətən müharibəsi nəticəsində bir boşluq yarandı.
Aliyev röportajda barış anlaşmasının henüz imzalanmamış olmasının bir nedeni olduğunu ve bu nedenin Ermenistan'ın anayasası olduğunu belirtiyor.
Çünki ədaləti, beynəlxalq hüququ və
Anladığımız kadarıyla Ermenistan bir değişiklik yapacak ve bu anayasal değişiklik yapılır yapılmaz, Azerbaycan'a yönelik toprak iddiaları kaldırılır kaldırılmaz resmi bir barış antlaşması imzalanacaktır.
bildiyimiz qədər onlar həmin qüvvəyə dəyişiklik edəcəklər. Elə ki, bu dəyişiklik olundu, yəni Azərbaycanın ərazi bütövlüyünə qarşı iddialar onların konstitusiyasından çıxarıldı, formal sülh sazişi də
Ön anlaşmada iç yasalardan üstün olduğu belirtilirken, Aliyev'in talebiyle aynı anlaşmanın 4. maddesini açıkça ihlal ettiği görülüyor. Bu arada anayasa değişikliği siyasi gündemimizde yer alıyor ve iktidarın iddiasına göre Aliyev'in rica taleplerinden bağımsız olarak.
Վավերացման գործընթացում, եթե մեր Սահմանադրական դատարանը կորոշի, որ ստորագրված, հիմա նախաստորագրված եւ արդյունքում ստորագրված խաղաղության համաձայնագիրը ունի հակասություններ Սահմանադրության հետ, ես ինքս կնախաձեռնեմ սահմանադրական փոփոխություններ։
Onay sürecinde Anayasa Mahkememiz imzalanmış, şimdi ön imzalanmış ve nihayetinde imzalanacak olan barış anlaşmasının anayasayla çelişkiler taşıdığına karar verdiyse, ben kendim anayasal değişiklikleri başlatacağım. Şu an bunun hakkında düşünmeye gerek ve ihtiyaç yoktur. Düşünmeye gerek yok ama gelecek seçimlerde Paşinyan'a göre halk barış ile barışsızlık arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Anayasa değişikliğine ise eğer barışın buna bağlı olduğu ortaya çıkarsa halkın evet diyeceğini düşünüyor. Aliyev başka bir açıklamasında 102. askeri üssü hakkında konuştu.
Güclü xarici müdaxilə olarsa, bəli, bu razılaşmaları
Güçlü bir dış müdahale olursa bunun Azerbaycan'la Ermenistan arasında Washington'da kararlaştırılan meseleleri baltalayabileceğini varsayabiliriz.
poza bilər.
Ancak bu doğrudan Ermenistan'a çok fazla zarar verecektir.
Amma bu Ermənistanın özü üçün çox zərərli olar.
Çünkü Washington'da kimin belgeleri imzaladığına bakılmaksızın bunlar Ermenistan adına ve Ermenistan lideri tarafından imzalanmıştır.
Çünki Vaşinqtonda sənədlərin kim tərəfindən ehtimal edə bilərəm. Ümid edirəm ki, prosesə
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Washington'da imzalanan ve birbirlerinin toprak bütünlüğünü tanıyan belgenin gelecekte sorgulanması halinde Ermenistan'ı ciddi sonuçlarla tehdit etti.
layihəsi üzərində işləyirlər.
Ayrıca Azerbaycan uçağının düşürülmesi olayı nedeniyle Rusya'dan şikayetçi oldu ve sözde Sünni'yi, kendi ifadesiyle Batı Zengezur'u, Rusya'nın daha geçen yüzyılda Ermenistan'a teslim ettiği gibi uyduruk bir tez yaydı.
Lakin amma bu Ermənistanın özü üçün çox zərərli olar. Ermənistan üçün sənədlərin kim tərəfindən imzalanmasından asılı olmayaraq, onlar Ermənistanın adından, Ermənistanın lideri tərəfindən.
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, 44 günlük savaşın durdurulmasının Bakü'yü dış müdahaleden ve etnik temizlik suçundan, uluslararası baskılardan ve yaptırımlardan kurtardığını belirtti. Azerbaycan'ın 10 yıllardır bu saldırgan savaşa hazırlandığını itiraf etti.
Bugün Rusya-Ukrayna savaşında binlerce Ermeni hem iki tarafta da desteklerini ve askeri yeteneklerini göstererek yer almaktadır. Bu katılım Ermeni askerlerinin tarih boyunca farklı dönemlerde ve coğrafyalarda cesaretleri ve stratejik becerileriyle öne çıktığını tarihsel geçmişin bir devamıdır. Gelin Ermenilerin farklı ülkelerin ordularında savaşlara nasıl katıldığını inceleyelim.
Çin'in Ermenistan Büyükelçisi Li Xinwei, Japonya karşı savaşta 6.000 Ermeninin katılımı için Ermeni halkına teşekkür etti. Ermenilerin güçlü bir ulus olduğunu, Ermeni askerlerinin ise dünyanın en cesur ve en adanmış savaşçılarından olduğunu vurguladı. Gurur duymak için bir nedeniniz var. Bu toprağın sahibisiniz çünkü bu toprak sizin kanınızla yoğrulmuştur. Ermeni halkı barış ve mutluluğu hak ediyor, tarihteki katkınız paha biçilmezdir. Kendi kaderinizin sahibisiniz. Ermeni halkı saygı ve dostluğu hak ediyorsunuz. Bir zamanlar dünya barışı için bizimle omuz omuza savaştınız ve şimdi insanlık için ortak bir kader topluluğu inşa etme hedefi doğrultusunda birlikte çalışmalıyız. Çin'in Ermenistan Büyükelçisi 20. yüzyılda Japonya militarizmine karşı mücadelede Ermenilerin katkısından bahsederken, İran'ın dini liderinin danışmanı Ali Akbar Velayeti 5. yüzyıla kadar giderek Yunan tarihçi Herodotus'a atıfta bulunuyor. Kafkaslar Ahamenişler döneminden beri İran için stratejik bir güvenlik bölgesi olmuştur. Büyük Kiros, İran'ı göçebe kabilelerin istilalarından korumak için Kafkaslar'da tahkimatlar inşa etmiştir.
Günümüzde ise Rusya-Ukrayna savaşına bu ülkelerin vatandaşı binlerce Ermeni katılıyor. Onlar cephenin iki tarafında da yer alıyorlar. Ermeni halkının çocukları tarihin tüm dönemlerinde askeri yeteneklerini ve stratejik becerilerini sayısız kez kanıtlamışlar, hatta yabancı imparatorlukların bayrakları altında zaferler kazanmışlardır. Bizans generallerinden Macar ordusu generallerine ve Sovyet mareşallerine kadar Ermeni askeri figürleri her zaman Roma, Pers veya Rus ordularında parlamışlardır. Ermeni askerinin adı her zaman cesaret ve zaferle eş anlamlı olmuştur.
Սովորաբար
Genellikle büyüklüklerinden bahsedenler fark edilmek isteyen insanlardır. Bu küçük ulusların kompleksidir. Kimlik ve öz saygı hakkında konuşuyorlar. Bastığımız her şeyi ve bize kalan her şeyi paralel bir şekilde karşılaştırmaya çalıştım. Bundan sonra anlıyorum ki verdiğimiz şey sahip olduğumuzdan 1000 kat daha fazladır. Ermenilerin yabancı ordulardaki başarıları genellikle kendi devletleri içindeki başarısızlıklarıyla çelişir. Bu bireysel parlak başarıların yabancı topraklarda çoğu zaman vatanseverlikteki takım birliği eksikliğiyle birleştiği Ermeni tarihi paradoksudur. Yazar Eduard Manvelyan'a göre sorunu kendi içimizde aramalıyız.
Հնդիկների ձեռքից վերցնում են
Hintlilerden İngiliz ordusunun tüfeklerinden 10 kat daha üstün olan bir misket alırlar. İngiliz ordusunun komutanı Müslümanlara ve Hintlilere hepiniz o tarafa gidin der. Ermeni birliklerinin komutanlarını buraya toplayın. İngilizler, arkadaşlar size hırsız bir soru sorabilir miyim? Latin Amerika'ya gittik karşımıza çıktınız. İran'a gittik karşımıza çıktınız. Sizin ne işiniz var biz nereye gidersek gidelim derler. Ama birdenbire ülkenizle ilgili sorunlar yaşadığınızda, ülkeniz derken Ermenistan'ı kastederek birdenbire sorularınızın cevaplarını Çarlık Rusyası verir. Birçok durumda takım ruhuyla mücadele edebildiğimizi gösterdik. Ancak kendimiz hakkında tam tersi bir fikre sahibiz. Konuşmacımızın kanaatine göre neden çok daha derindedir. Bilgiden ve güçten önce başka, çok daha güçlü bir silahın durması gereken toplumumuzun temelindedir.
Ավելի էֆեկտիվ
Bilgiden, eğitimden daha etkili, daha güçlü bir silah yoktur. Tabii ki eğitime dayanıyorsa. Yani bilgiden önce eğitim verilmelidir. Eğer silah 18 yaşındaki birine veriyorsanız ona silah kullanma kurallarını öğretmelisiniz. Anaokulunda onlara eğitimci denir. Bilgi vermeden önce onları kolektif bir zihniyete, grup zihniyetine değil, ulaştırmak için eğitmelisiniz. Ermeni halkının ve çocuklarının yabancı ordulardaki tarihsel başarıları, bireysel yetenek ve cesaretin muazzam bir potansiyelinin kanıtıdır. Yazarın kanaatine göre bugünün temel sorunu, Ermenilerin kendi ülkesinin seküritesini ve refahını sağlamak için cesaretlerini ve bilgilerini birleştirilmiş bir güçle kullanmayı öğrenmeleri gerektiğidir.
Nobel Barış Ödülü hakkında yoğun tartışmalar Donald Trump'ın adaylığı da dahil olmak üzere ödülün derin tarihini ve finansal kökenlerini ortaya koyuyor. Bu kökenlerde Ermeni petrol mirası da özel bir yere sahiptir. Trump'ın ödüle yönelik tekrar eden iddiaları ve bazı siyasetçilerin, örneğin Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın desteği Nobel Ödülü'nün politikleştirilmiş doğasını ve bununla ilgili karmaşık ilişkileri vurgulamaktadır.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildiği haberlerine ilişkin tartışmaya, ödülün kendisi de aday olarak ek bir canlılık katıyor. Ödülün tarihi çok daha derin ve çok katmanlı. 19. yüzyıl Bakü petrol sahalarından başlayan bir Ermeni izi de var. Uluslararası yıllık Nobel ödülleri çeşitli alanlarda insanlığa en büyük faydayı sağlayan kişilere verilir. İsveçli mucit ve girişimci Alfred Nobel tarafından 1895 yılında kurulmuş ilk ödüller 1901'de verilmiştir. Geleneksel olarak ödüller fizik, kimya, tıp veya fizyoloji, edebiyat ve barışın güçlendirilmesi alanlarında verilmektedir. 1969'dan beri İsveç Bankası'nın girişimiyle Alfred Nobel anısına ekonomi alanında da bir ödül verilmektedir. Kazanan altın madalya, diploma ve büyük bir para ödülü alır. Para ödülleri Nobel'in finansal mirasından elde edilen faizlerden oluşur ve son yıllarda bir ödülün değeri 1 milyon dolara ulaşmıştır. Barış Ödülü Oslo'da, diğerleri ise Stockholm'de verilmektedir. Nobel'in devasa servetinin temelinde dinamitin icadının yanı sıra Bakü petrolü de vardı. Kardeşleri Ludwig ve Robert, dünyaca ünlü Nobel Kardeşler Petrol Üretim Şirketi'ni kurmuşlardı. Ancak Bakü petrol sahası onların tekeli değildi. Burada güçlü rakipleri vardı. Alexander Mantashev, Pogos Gukasyan, Arafelyan kardeşler ve Bakü petrol sahalarının çoğunu elinde tutan diğer Ermeni iş adamları. O yıllarda Bakü, Ermeni sermayesinin sadece rekabet etmekle kalmayıp, aynı zamanda başarılı bir şekilde egemen olduğu ve Nobel'leri sermayelerini korumak için sürekli mücadele etmeye zorladığı bir ekonomik mücadele tiyatrosuna dönüşmüştü. Nobel Barış Ödülü tarihinde 4 ABD başkanına verilmiştir. İlki Rus-Japon Savaşı'nı barışçıl bir şekilde sona erdirmeye aracılık ettiği için 1906'da ödüllendirilen Theodore Roosevelt'ti. Woodrow Wilson 1919'da Milletler Cemiyeti'nin kurulmasındaki rolü nedeniyle ödülü aldı. Jimmy Carter, Camp David'de İsrail ve Mısır arasında barışı sağladığı için başkanlığından 10 yıllar sonra 2002'de ödülü aldı. 2009'da Barack Obama, uluslararası diplomasiyi ve halklar arası işbirliğini teşvik etme çabaları nedeniyle başkanlığının ilk yılında Nobel ödülünü aldı. ABD'nin 45. ve 47. Başkanı Donald Trump, Barack Obama'nın Nobel ödülünü açıkça kıskanarak ve onu buna layık görmeyerek kendisinin de bu yüksek ödüle layık görülen 5. Amerikalı başkan olması gerektiğini defalarca belirtmiştir. Trump'a göre 6 ayda 6 savaşı bitirmiştir ve bunun ödüle layık olmak için yeterli bir neden olduğuna inanmaktadır. ABD Başkanı'nın özel elçisi Steve Witkoff, Nobel Komitesi Trump'ı tüm zamanların en seçkin Nobel Barış Ödülü adayı olarak tanımalıdır. Trump, Kuzey ve Güney Kore'yi uzlaştırma çabaları nedeniyle 2018'de de Barış Ödülü'ne aday gösterilmişti. Ancak Nobel Komitesi bu adaylıkları onaylamamıştı. Bu yılın başında Trump henüz başkanlık görevine başlamadan önce Nobel Komitesi çok sayıda ceza davasına karışması nedeniyle adını kaldırmıştı. En dikkat çekici adaylık muhtemelen 8 Ağustos'ta Beyaz Saray'dan yapılan ve coşkulu alkışlarla karşılanan duyuruydu.
Ben ve Başbakan Paşinyan'la birlikte Nobel Komitesi'ne Donald Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermeleri için başvurmamızı öneriyorum. Eğer Başkan Trump değilse kim Nobel Barış Ödülü'ne layıktır? Aliyev'in bir gün önce Kamboçya Başbakanı Hun Manet'i Taylandlı askeri çatışmayı hızla önlediği için düşmüştü. Trump'ın Hindistan-Pakistan 5 günlük savaşını sona erdirmedeki rolü de değerlendiriliyor. Yemin töreninin ertesi gününden itibaren Trump, Ukrayna'daki savaşı bitirenin zaferini de kazanmaya çalışıyor ancak henüz boşuna.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.